Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok değerli Yay burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte aşk hayatınızdaki gelişmeleri ele alacağız. Evet, bakalım geçmiş enerjisinde neler yaşadınız? Şu anın enerjileri neyi gösteriyor, neyin içindesiniz? Ve yakın gelecekte sizleri hangi durumlar, hangi potansiyeller bekliyor? Bunlara bakacağız hep birlikte şimdi. Ee, aynı zamanda bu videoyu birazcık geç yayınlamış oluyorum, kusura bakmayın. Ee, tam anlamıyla kendime gelemedim. Sesler, sesim birazcık kötüydü arkadaşlar. Hala da biraz kötü. Eğer bu konuyla ilgili sorun yaşarsanız şimdiden affola. Ee, evet, şimdi başlayabiliriz bence. Arkadaşlar bu arada beni takip eden, izleyen, yorum yapan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir, yani yorumlarınız o kadar güzel, o kadar çok hoşuma gidiyorsunuz ki böyle çok sevimli insanlarla iç içe olduğumu düşünüyorum gerçekten. Yani bana verdiğiniz enerji o kadar güzel ki bu bana çok etki ediyor. Varlığınız için teşekkür ediyorum. Evet. Yay burcu arkadaşlarımı neler bekliyor? Arkadaşlar zamansız zamana niyet ediyorum. Ben bunu dile getirsem de getirmesem de yani bunu bilin. Açılımlarım genelde hep zamansız zamanadır arkadaşlar ve öyle de olmasını niyet edeceğim her zaman. Evet. Yay burcu arkadaşlarımın aşk hayatıyla ilgili bu haftaki gündemi, durumu nedir? Yay burcu arkadaşlarım, neyin içindesiniz? Ne yaşıyorsunuz? Aşk hayatınızla ilgili şu an ne durumdasınız? Dilerim her şey yolundadır ve sadece keyiften izliyorsunuzdur. Evet, Yay burcu şu anki gündemi. Yay burcu arkadaşlarımın aşk hayatıyla ilgili şu anki gündemi nedir? Bu duruma etki nedir? Geçmişte bu durum veya kişiyle ilgili ne oldu? Yakın gelecek ne gösterecek? Neler var yakın gelecekte? Aklınızda partnerinizle ilgili ya da kalbinizdeki, aklınızdaki kişiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Peki kalbinizden geçenler nedir bu kişiye karşı? Ve tabii ki de niyet ettiğiniz kişiye karşı duruşunuz, eyleminiz ne yönde?
Evet. Şimdi aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişinin sizinle ilgili düşünceleri, zihninden geçenler nedir? Kalbinden neler geçiyor sizinle ilgili olarak ve size karşı eylemi, davranışı, duruşu nasıl? Sizin bu kişiyle ilgili hayaliniz, hedefiniz nedir? Ve sonuç, tüm bunların sonucu size ne getirecek? Evet. Deste altı çok güzel geldi yalnız. Bakar mısınız? Ay, keşke hep böyle olsa. En son sanki bir tamamlanma, bir barışma, bir araya gelme, tekrardan samimi olma gibi bir durum yaşamış olabilir bazı arkadaşlarımız. Evet. Bakalım melek kartları ne söyleyecek? Birileri dua ediyor. Yay burçları dua ediyor. Demek ki bir şeyler için dua ettiniz ve kabul olacak bence. Bilemiyorum ama şu an geçmiş, gelecek, sonuç, sizin tarafınız, karşı taraf ve bir şey gelecek arkadaşlar. Size birilerinden bir şey gelecek ve siz alacaksınız. Belki bir teklif alacaksınız. Kiminiz çiçek, çikolata, kiminiz yüzük. <laughs> Ya da kiminiz hak ettiğiniz değeri alacaksınız arkadaşlar. Bakalım açılım bize ne gösterecek? Sanki birini çok beklemişsiniz, dua etmişsiniz bu kişiyle ilgili olarak. Ee, bu kişiyle yine bir tamamlanma yaşayacaksınız arkadaşlar ve sizin elinize bir fırsat geçecek, bir şeyler alacaksınız ya da son durumunuz böyle oldu e, diyebiliriz. Yani kimileriniz için bu durum son durum. Şu an beni dinlediğinizde bu durumu zaten yaşadınız. Birçoğunuz da henüz yaşamadı ama bu durumun içine girecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bütün kartları açalım.
Şuraya bir kart daha çekeceğim. Evet. Şimdi hemen yorumuma başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu anki durumunuz sanki e, bir şeyleri yaradana bırakmışsınız. Yani evrene bırakmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bir süreç varmış beklediğiniz, tamamlanmasını istediğiniz, bir araya gelmek istediğiniz, iletişim kurmak istediğiniz, artık tekrardan bir şeylerin hareketlenmesini, hızlanmasını istediğiniz bir durumun içinde olabilirsiniz. Sanki kimileriniz için elinde iki fırsat var. Kimileriniz için uzakta olan birini düşünmek var. E, bu uzaklık hmm, ruhen bir uzaklıkta olabileceği gibi arkadaşlar. E, yol mesafesi, şehir mesafesini de kapsar. E, uzaklardan birini düşünüyor olabilirsiniz. Bu kişiyle ilgili ne yapacağınız konusunda e, bir karar verme aşamasına doğru gidiyorsunuz diyebilirim. Sevgili Yay burcu arkadaşlarım, böyle bir iletişim, iletişime geçmiş olabilirsiniz bu kişiyle. Tekrardan bir şeyler aranızda canlanmaya başlayabilir. Fakat e, yine de birazcık sanki tökezliyorsunuz. Yani bir şeyler rahat enerjide akmıyor gibi. Yani e, ilişkinizi etkileyen belli sorunlar var, belli konular var. Sürekli bu konular ve sorunlar yüzünden tekrardan ve tekrardan e, aynı durumun içine düşüyormuşsunuz gibi gösteriyor kartlar. Şimdi geçmişte bir ayrılık yaşamışsınız, hem de sevdiğiniz halde. Erkeklerimiz için e, bu sevdiği bir kadını gösterir. Su grubu olabilir, olması zorunlu değil. E, duygusal bir kadını da temsil eder aynı zamanda arkadaşlar. Hayatınızdaki e, kadın duygusal bir kadın olabilir. E, affedici, size karşı oldukça fedakar, merhametli, aşk dolu olabilir. Fakat bir sebepten dolayı ya o kişi sizi bırakmak zorunda kaldı ya da bir şekilde aranız açıldı arkadaşlar ve bu ilişki e, bir süreliğine sanki rafa kaldırılmış gibi görünüyor. Bu durumu etkileyen şeylerden biri de arkadaşlarınız olabilir, çevreniz olabilir arkadaşlar. Kimilerinizin arkadaşları tekrardan bir araya gelmeniz için çabalamış olabilir. Araya akrabalar, arkadaşlar girmiş olabilir. Kimileriniz için ayrılmanızın e, ayrılmanızı tetikleyen sebep arkadaşlarınız olabilir. Kiminiz, kiminiz için ise arkadaş kalalım demiş olabilirsiniz. Yani kendi hikayenize göre alın lütfen. Kimileriniz sanki bu ayrılıktan sonra arkadaş kalmak e, istemiş ya da karşı taraf böyle bir şey istemiş olabilir. Aranızda tekrardan bir şeyler güzelleşmeye başlamış. Güzellik kartı geldi buraya. E, ama tam anlamıyla yine de belli blokajlar e, çözülmemiş arkadaşlar. Şu anki enerjide de zaten E, aranızda iletişim olsa bile birazcık böyle daha resmi, daha soğuk, daha otoriter bir iletişim olabilir. Birbirinize karşı duygunuz olsa bile e, taraflardan birinin kararsız olduğu yönünde bir e, bir mesaj alıyorum arkadaşlar kartlardan. İletişime geçmek var, yani her iki tarafta iletişim kurmak istiyor. Hatta sürekli dua ediyorsunuz aranızdaki bu problemler gitsin, artık her şey yoluna girsin diye. Ama bir şeyleri de artık zorlamaktan yorulmuşsunuz ve ilahi adalete, ilahi sisteme bırakmışsınız diyorum. Evet, şimdi Yay burcu arkadaşlarımın aklındaki kişi bir hayal kırıklığına uğramış olabilir. Sanki elinden bir fırsatı kaçırmış gibi hissetmiş olabilir arkadaşlar. Zihin, zihninden geçen şey şu sanki: sen benim için çok değerliydin, benim için büyük bir fırsattın fakat ben bunun değerini bilememiş olabilirim. Ee, şu anda pek fazla bir şey yapamıyor olabilirim. Ee, bu konular benim birazcık psikolojimi bozdu. Ve şu an için ne yapacağımı bilmiyorum, kafam karışık dediği bir enerjide olabilir. Ee, yani kendisinin burada üzgün olduğunu, bir şeyleri beklediğini görüyoruz. Kimisi için de şunu söylüyor: ben senin için bir fırsattım. Senin beni beklediğini biliyorum. Ben de tekrardan bir şeyler yoluna girsin istiyorum ama aramızdaki bu problemler nasıl çözülür bilmiyorum. O sebeple birazcık bir şeyleri e, Yaradan'a bıraktım diyor. Siz ise istiyorsunuz ki düşüncelerinize gelsin, bu suskunluğu bozsun ya da tekrardan aramızda bir şeyler canlansın. Gel beni kaldır olduğum yerden diyorsunuz arkadaşlar. Yani Yay burcu arkadaşlarım partnerine diyor ki bir şeyler yap benim için. Yani harekete geç. Evet, aramız bozuk olabilir. Ben de şu an bir şey yapamıyorum. Olduğum yerde kala kaldım diyorsunuz. Bakın olduğu yerde kala kalmış burada. Gel sen beni al ve kaldır diyorsunuz adeta. Ve hayatımızda tekrardan bir şeyler güneş gibi doğsun. Aramızda gizli saklı konular varsa bunları birbirimize artık ifade edelim diyorsunuz. Yani bir şeylerin açığa çıkmasını, ilgi ise ilgi, sevgi ise sevgi ya da çözülmemiş konular varsa artık bunlar için bir şeyler yapalım da aramızdaki bu soğuk enerji bitsin istiyorsunuz. Siz hala bu kişiye karşı sımsıcak enerjidesiniz ama biraz da ego çalıştırıyorsunuz sanki arkadaşlar. Güneş kartı her ne kadar sıcak enerjileri temsil etse de, çocuksu, masum, güzel bir enerjiyi temsil etse de e, olumsuz tarafıyla da ego ve gurura işaret eder arkadaşlar. E, şimdi Kalbinize baktığım zaman da kalben biraz çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Yani önünüzü göremiyormuş gibi hissedebilirsiniz bu ilişkiyle ilgili olarak. Bakın tıpkı böyle, yani buradaki kadın veya erkek hiç fark etmez. Beni izleyen kişiler kendi durumuna göre alabilir. Kendini böyle kapana kısılmış gibi, adım atamıyormuş gibi, hani sanki belli blokajlar sebebiyle bir türlü bu kişiye karşı ilerleyemiyormuş gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bir çaresizlik hissi var sanki sizde. Yani nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bildiğiniz yolların da kapalı olduğunu düşünüyorsunuz. Öyle hissediyorsunuz. Aslında zihnen bir şeyler canlansın, olsun diye hayal ediyorsunuz ama e, kalbiniz gerçekten şu an çok sıkışık enerjide, eli kolu bağlı hissediyorsunuz diyebilirim adeta. Aranızda her ne kırgınlık olduysa önce bunların halledilmesi gerekiyor, çözülmesi gerekiyor. Böyle düşünüyorsunuz. Fakat eylemlerinizde bu kişiye karşı oldukça vericisiniz. Yani e, duygularınızı sunma konusunda çok da verimsiz olduğunuzu düşünmüyorum. Gayet duygularınızı belli eden tarafmışsınız gibi görünüyor burada. E, buradaki eğer beni izleyen erkekler, e, erkek kolektif ise sizin kalbinize yer etmiş arkadaşlar bu kadın. Yani büyük ihtimalle su grubu bir kadın olabilir erkek izleyicilerim için. Beni izleyen kadın izleyicilerim ise siz şu anda böyle bir enerjide olabilirsiniz. Yani duygusal bir enerjide olabilirsiniz arkadaşlar. Karşı tarafa karşı sanki böyle son derece bir su grubu insanı gibi böyle verimli, affedici, kırılgan, naif, duygularını sunma konusunda cimri olmayan bir yapıda olabilirsiniz. Ve sizin bu kişiye karşı bir beklentiniz var. Yani bu kişiye dair oldukça duygusal, aşk dolu olduğunuzu görüyorum ama burada bir kırgınlık da söz konusu var kesinlikle. Çok fazla hayal ettiğinizi düşünüyorum açıkçası bu kişiyi. Bazı yay burcu arkadaşlarım ise, yine izleyen kadın arkadaşlarım ise karşı tarafın annesini düşünüyor olabilir ya da başka bir üçüncü bir kadını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hani bu durumun çözülmesi için sanki kilit nokta o üçüncü kadın olabilir. Yani artık her kimse o kişi, belki arkadaşınızdır, belki akrabanızdır, bilemiyorum. Üçüncü bir kişiyi düşünüyor olabilirsiniz. Sizin de böyle çıkmış sanki. Aranızda daha önce böyle maskeli durumlar olmuş olabilir. Dediğim gibi gizli saklı. Böyle bakın burada maske takmış iki kişi var. Hem birbirinize karşı açık, dürüst olmamış olabilirsiniz. Ya da karşı taraf size öyle olmadığı için siz de öyle olmamış olabilirsiniz. Hani kısasa kısas yapmış olabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, birbirinizi kandırmış olabilirsiniz, yalan söylemiş olabilirsiniz. Yani bunların hepsi aldatmaya giriyor. O sebeple illaki üçüncü bir kadını ya da üçüncü bir erkeği düşünmeyin bu karttan. Bakın bu kartın resmine bakın. Burada konu üçüncü kadın veya üçüncü kişi değil. Ha, öyle de olabilir ama buradaki konu birbirine maske takmış insanlar, olduğunuz gibi göstermemişsiniz kendinizi. Sanki biraz böyle yalanlar dönmüş, bir şeyler olmuş. Ama ne olursa olsun bu durumlardan kurtulmak istiyorsunuz. Birbirinizi affetmek istiyorsunuz arkadaşlar. Ee, karşı tarafta hak ettiğini almak istiyor ve tekrardan bu ilişkiye bir şans istiyor. Size karşı böyle söyleyebilirim. Evet. Şimdi karşı taraf kalben diyor ki ben diyor bekliyorum, doğru zamanı bekliyorum diyor. Evet, benim de diyor seninle ilgili hayallerim var, bir şeyler çoğalsın istiyorum, aramızdaki bu e, kısır döngü bitsin istiyorum. Fakat bunun için şöyle bir geleceğe doğru baktığımda diyor buradaki erkek, daha diyor çözmemiz gereken konular var, e, kişiler var, belli meseleler var diyor ve diyor bunlar, bunlar için ben umutluyum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi pozitif düşünüyor. Şanslı bir evreye gireceğinize inanıyor. Birbirinizi affedeceğinize de inanıyor. Her ne olursa olsun biz ne kadar bunları yaşamışsak bile yine de birbirimizden kopamayız diyor arkadaşlar. Ve size karşı eylemlerinde biraz yavaş davranabilir bu kişi. Ama e, ilişkiyi şifalandırmak istiyor kesinlikle. Yani ilişkinin dengesi bozulduysa alma verme dengesi bozulmuş olabilir. E, bir taraf daha ilgiliyken diğeri daha az ilgili davranmış olabilir. Ya da araya girmemesi gereken insanları sokmuş olabilirsiniz. İşte annedir, babadır. Ya bir şekilde ilişkinize e, olumsuz enerjiler dahil olmuş olabilir arkadaşlar. Nazar bile değmiş olabilir hani. E, ve bununla ilgili artık karşı taraf bir şifalanma istiyor. Size karşı eylemleri biraz yavaş olsa bile artık bu defa daha sağlam, daha böyle e, güvenli ve sağlam yoldan ilerlemek istiyor arkadaşlar. Bir an önce böyle hızlı hızlıya getirmiyor olayları. Size karşı davranışları biraz yavaş olabilir ama kesinlikle şifalandırmaya çalışıyor. Hem kendisini şifalandırmaya çalışıyor hem de sizi şifalandırmaya çalışıyor sanki bu ilişkide. Ve şöyle düşünüyor, ben ne kadar çok çabalarsam o kadar e, hak ettiğimi alacağım diyor. Bakın yüreğimden geldiğim gibi davranırsam elime diyor çok şey geçecek. Yani biz tekrardan mutlu olacağız diyor. Bakın tekrardan ilişki için şans istiyor arkadaşlar bu kişi. Kiminiz e, tekrardan bir yüzleşme yaşayıp bir barışma yaşamış olabilir arkadaşlar. Kimisi henüz yaşamadıysa böyle bir durumun içine girebilir kesinlikle. Dediğim gibi yani elinize bir fırsat geçebilir. Yakın zamanda bir kavuşma, bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Zaten bu ilişki için çok beklemiş görüyorum ben sizi. Çok dua etmişsiniz.
Şimdi yakın geleceğe baktığım zaman da arkadaşlar ee, diyor ki burada yaşadığınız ayrılıklara çok odaklı davranabilirsiniz bakın. Yani yine böyle yakın gelecek için diyor ki bizim yine aramız bozulabilir. Belli bir takım sebeplerden dolayı bir şeyleri çok büyütebiliriz. Tekrardan e, bir ayrılık yaşayabiliriz diyor. Çünkü bizim aramızda maalesef sıkıntılı ve böyle kuruntu yaptığımız, endişe yaptığımız bir mesele var ve biz rahat bir nefes alamıyoruz diyor arkadaşlar. Bakın bu kartta diyor ki nefes al. Ama işte siz rahat bir nefes alamıyorsunuz sanki bu ilişkiyle ilgili olarak. Ee, bir türlü bu enerjide, enerjiye gelemiyorsunuz. Evet, seviyorsunuz birbirinizi ama aranızda çözemediğiniz belli bir takım problemler varmış gibi görünüyor. Bakalım hayaliniz, hedefiniz, umudunuza baktığımda bu kişiyle ilgili olarak artık bir doyuma ulaşmak istiyorsunuz. Hak ettiğinizi almak istiyorsunuz. Yani iletişim gelsin artık, bir hareketlenme olsun. Artık bu ilişkide maddi manevi bir bolluk istiyorsunuz arkadaşlar. Ve sonuç size ne getirecek dediğimde yine tekrardan bir duraklama dönemine girebilirsiniz. Böyle biraz hani birbirinden uzaklaşma enerjisi gibi. Ama hiç merak etmeyin, tekrardan bir şeyler yeniden başlayacak aranızda. Ama bu sefer sağlam bir şekilde başlayacak diyor kartım. İçindeki çocuk kartıyla da diyor ki yeni bir başlangıcınız var diyor. Zaten çocuk ne demek? Yeni bir başlangıç demek değil mi? Yeni doğan bir e, bebek olduğu için yenilikleri temsil eder ve e, çok ilgi göstereceksiniz birbirinize. Tekrardan bir şeyler başladığında e, sağlam temelli olacak bu kişiyle bir şeyleri artık çözeceksiniz arkadaşlar. Ha, yine zorluk yok mu? Var. Ben yine zorluk gördüm. Ama yine de e, bu zorlukları aşacaksınız. Neden? Çünkü sizin aranızda sevgi bağı var, kadersel bir bağ var arkadaşlar. Yani öyle görüyorum. Burada zaten majör kartlar da gelmiş. Mesela güneş kartı gelmiş, denge kartı gelmiş. İlişkinizde bir şeyler yeniden ısınacak. Yeniden bir şeyler aydınlığa kavuşacak. Hiç merak etmeyin. Dengeye geleceksiniz yani. Zaten e, evren, yaratıcı insanları neden ayırır? Kendi yaptıkları eylemler yüzünden arkadaşlar. Birbirinize karşı karma yapıyorsanız bu biraz ayrılıkla sonuçlanıyor. Beklemekle sonuçlanıyor olabilir. Diyor ki artık diyor şöyle maskeli davranmayın birbirinize. Net olun. Neyse öyle davranın diyor. Zaten siz o şekilde davrandığınızda, birbirinize şeffaf olduğunuzda tüm bu blokajlardan kurtulup yeniden bir başlangıç yapacaksınız. Bakın yemyeşil Kocaman da bir tılsım var. Ortasında ne var? Kalp var. Evet arkadaşlar, sizin için böyle çıktı. Ee, oldukça güzeldi. Kısaca özetlersek eğer, bir ayrılık yaşamışsınız. Bu ayrılık sizi üzmüş, eli kolu bağlı duruma getirmiş. Karşı tarafı da o şekilde bir duruma getirmiş ve birbirinizi e, aslında hayatının fırsatı olarak görüyormuşsunuz. Ama bu yaşanan problemli durumlar sebebiyle e, birbirinizi kaybettiğinizi, artık bir daha e, barışamayacağınızı düşünmüş olabilirsiniz. Bunun için dualar edilmiş olabilir karşılıklı olarak, meditasyon, ibadet, dua enerjisine girilmiş olabilir. Ama tekrardan e, bu kişiyle bir barışma yaşanmış olabilir. Bu barışmadan sonra bir şeyler sanki aranızda tamamlanmış ve siz birbirinize kavuşmuşsunuz. Fakat e, tekrardan aranızda çözmeniz gereken belli problemler var. O sebeple birazcık ilişkinizin tam anlamıyla toparlanması zaman alacak arkadaşlar. Kah tekrardan küseceksiniz, tah, kah tekrardan barışacaksınız derken ilişki öyle böyle derken bir şekilde yoluna girecek diyorum. Evet, sizin için yorumum bu şekildeydi. Umarım uyumlanabilmişsinizdir arkadaşlar. Yaşadığınız durumla ilgili e, orantılı çıkmıştır. E, beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. E, kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. E, sizleri seviyorum. Takipte kalın. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar. Gönlünüz nasıl istiyorsa o şekilde sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.